Herkese merhaba, bugünkü konumuz ödfcli armylerin Instagram'da Ö D F C spam grubuna K-pop fan sayfalarını ekleyip ödfcli yapmaya çalışmak hakkında olacak. Kanalıma abone olup like attıysanız başlıyorum. Ödfcli armyler bu sefer K-pop fan sayfalarını kandırmaya çalışıyorlar. Onların planı şöyle: Instagram'da K-pop fanlarını Ö D F C spam grubuna ekleyip ödfcli yapmak. Beni bir keresinde Instagram'da Ö D F C spam grubuna eklemişlerdi. Ben anlamamıştım ama grubun ismini görünce anlamıştım ödfcli armylerin oyunu olduğunu ve o gruptan çıktım. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceniz neler? Yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.